Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim ve solo girdim bugün arkadaşlar. Aspirant kostümüyle bayağıdır gameplay atmıyordum. Yani analiz videoları falan yapmıştım çünkü işlerim vardı. Bugün gameplay vakti artık dedim. Geceden oynayamadım maalesef ki. Geceden oynamam lazım aslında tam performansımı göstermek için ama ne yazık ki arkadaşlar vaktim gece de olmadı. <laughs> Ben de gündüz şu anda sıcakta oynuyorum. Sıcakta gerçekten oynaması bayağı bir zor ve rahatsız edici oluyor. Ama taşırız ya, taşımaya çalışırız. Hadi bakalım. Keselim şöyle bir blue buff'ı. Çık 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 çık. Hemen karşı ormanlara basacağız arkadaşlar. Karşı orman Alucard.
Çıkmakta özgür olacak.
Bakalım onun üstünde neler yapabileceğiz. Tank Fanny oynayacağım tabii ki de arkadaşlar. Ben o şekilde seviyorum artık ve o şekilde karar kıldım. O şekilde daha dayanıklı oluyor hero. Solo girdiğim için Tank Fanny'yi daha çok beğeniyorum bu arada. Çünkü solo girdiğim zaman zahmetli takımlar geliyor. Beyler, beyler, beyler ölmeniz lazım. Beyler çok güzel. Gel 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 gel, sen de öleceksin. Ve ikideki hemen çık buradan. Canım gitmesin. Tamam mı? Şimdi bak itemlere dikkat edin arkadaşlar. Ne yapacağım? Alucard Blue buff'ına gelecek ya.
Bir rüya olsaydı.
Orada fiziksel hasar yerim Alucard'dan. Bir tane şundan çıkacağız hasar için. Geri kalan zırh. iki tane. Yeter. Güzel. Alucard orada bize hasar vuramayacak. Fiziksel savunma çıkmış oldum ona.
Olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Gel bakayım koçum. Şu an benim pençem onunkinden yüksek vuruyor. Şunu aldım. Buradan kill. Çıktı yine. Sen de sen de şöyle yaptım. Güzel. Salın beni şimdi. Abi dakika birde iki kere ikideki attım. Bunların oyunu bitti artık, ben size söyleyeyim.
Selçuk öğrencileri her daim kuralları
Bunların oyunu bitti. Böyle yaptığımız zaman arkadaşım oyunu hızlıca bitirmemiz lazım. Yoksa öndeliğinizin bir anlamı olmaz. Şu anda bu oyunu hızlıca bitirmeye çabalamamız gerekiyor. Ki bu yaptığımın faydası olsun. Başka bir zımbırtı değil yani.
gevezelik için vaktim yok. Antrenmanıma odaklanmalıyım.
Haberiniz olsun hocam. Şimdi e, Turtle çıkacak. Pençemi atayım mı ya? Daha var vakit, atalım yani. Çok vakit yok ama o zamana kadar alt tarafla uğraşacağız zaten. Buraya oynayabiliriz. Üst tarafta Paquito ve Alucard'ı gördüm de bunlar buradaysa üstten Turtle istiyor onlar. Alakasız bir yere gittiler gerçekten de. Bu tarafa gank atsanız oğlum, niye üste gank attınız? Abi iyi oyuncuların ne yapacağını tahmin kolay ediyorsunuz da. Çünkü yapması gerekeni biliyor. Kötü oyuncuların gerçekten bilemiyorsunuz. Ne yaptın koçum? Gel lan koçum. <laughs> Hala orman kesmeye çalışıyor ya. Gel gel. Bunu rahat rahat alırız. Alucard ölü. Buradan ben Red Buff'ına gideyim. Alucard'ın bunu kestikten sonra.
Az gelişmiş antrenman
Pençemi atmazsam başına umarım bir şey gelmez. Birisi sıçrayıp atlamaz bir anda umarım. Güzel. Tamam. Pençesini çünkü pençemi Red Buff'ına kullanırım. Geliyor o da. Gördü ve görmesine rağmen geliyor yani. Pençe atayım üzerine çünkü enerjim yetmeyecek. Attım ama ölmedi ya. Aa, alev attı Kagura. Helalsin lan. Blue'su da var. Burada çok enerji harcamak istemiyorum bunların üzerinde.
Yani Blue'sunu oynarsam daha mantıklı olacak da pençemin gelmesine bayağı bir fazla var da bunun Blue'suna kim vuruyor? Mia mı? Oğlum ne yaptın? Bana mı hazırladın? Vay kardeşim benim, adamsın. Gel bir tane de kill ver bana. Teşekkür ederim. Adamsın adam adam maşallah. Pü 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 pü. Yalnız çok iyi bir başlangıç yaptım. Dediğim gibi hala hızlıca bitirmemiz gereken bir oyun. Kısa sürerse bir el daha başka hero atacağım. Geliyorum Alucard. Benim blue buff'ımı mı istedin lan? Ha? Ne yaptınız yeğenim? Ne yapıyorsunuz oğlum? Allah Allah. Göz göre göre bu çocuk kill'i yine verdi bize. Önünü kesin. Önünü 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 önünü. Beyler.
Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Şöyle yapacağım. Enerjim yetmeyecek de şöyle vurdum ama ölmedi ne yazık ki. Tamam. Çıkalım bir base atalım. Düştü düştü. Güzel. Helalsiniz. Ee, Midas tamamladık da bu ne yapıyor ya? Keseceğini zannetti. <laughs> Öldü. <laughs> Komik bir ölümdü de. Ben bir Ayaz çıkayım. Zaten dediğim gibi tank fan oynuyorum ben artık. Yani ben böyle seviyorum artık. Herkesin kendi derdi hocam.
Harika Dünyaya doğru.
Diye bakayım. Hmm, manyak abi manyak. Kuleye vurmak için ultisini açmış. Ultisi olmadığı için de yapacak bir şey olmayınca kuleye vurabildiği kadar vurdu. Goldlar bari alayım dedi. Mantıklı ama yani kuleyi almak için de ultiye basmazsın be. Ne olur ne olmaz diye hiç aklına gelmedi mi? Aklın fikrin yok mu senin? Düşün bunları be koçum. Turtle çıkıyor ikinci. Araba çarptı mı de. Alucard'ın Blues'u var. Turtle'a gelmeyin gelmeyin beyler. Ben bir Alucard'ın Blues'una bakayım. Turtle alırız.
Sonra hayatlarımızın
Dur bakayım kim vuruyor. Alucard vuruyor. Şöyle yaptım. Pençem atmak istemiyorum da. Keselim bari, kestik. Güzel. Oğlum can kalmadı lan Turtle'a vurmaya. Turtle beni keser ha bu arada. İnfaz edildi yazar. Rezil rüsva oluruz memlekete.
Tetikte kalın. Serinia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Araba oldu yine. Kaplumbağa biraz bekleyecek artık. Güzel paketo düştü. Gözüm de oradaydı zaten susarken. Bu maç kısa sürer muhtemelen arkadaşlar. Bir maçta atarız gibi. Böyle gidersek. Çünkü on beşe ikiyiz yani artık. Rakibin zaten psikolojisini oyun başı bozduğumuz için saçma sapan oynamaya başladılar. Geliyor bak. Arabaya görüş verdik de. Bir şey olmaz ya. Keseriz bunu. Birileri yardım etse birkaç da ama midi tutmak zorunda Kagura. Tamam, vurdu Layla buradan birkaç. Şöyle yaptım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Nasıl dalacağız? Dalamayacağız. Araba oldu.
Salmayın onu. Salma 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 salma. Önünü kes bir şekilde. Lan aha çarptı. Oğlum üst taraftan çoğu kaybettik ya. Kulemiz gitmesin. Kule çok önemli. Kule için arkadaşlar her şeyi yapıyoruz. Mecburen görüyorsunuz. Çünkü kule bir kule bile olsa çok değerli. Vur koçum vur. Bilerek halatla gelmedim. Vurduktan sonra seni çünkü kesmek için. Ölecek. Ölecek. Kaçarı yok zaten. Yapacağı hiçbir şey yok. Ayaz'ı tamamladık. Güzel. İkinci balta çıkalım. Can çalma. Ayaz'ı zaten aradan çıkarttık. Atlantis'e gerek bırakmadım. İkinci baltadan sonra Athena. Ondan sonra da bir tane de Mia kasmış olacak. Yansıma çıkacağız hocam. Bilginiz olsun. Böylelikle mevzuyu kapatacağız. İkinci baltadan sonra Alucard, Paquito, Mia var. Hatta yansımayı öne çekebilirim. üç fiziksel hasar var. Cecilion geç kasacak ve geç hasar vuracağı için Athena'yı sona atabiliriz. Evet, aynen öyle yapabiliriz. Mid'de topluluk var. Düşmeyin. Düşmeyin, düşmeyin, düşmeyin. Kes bu manyağı. Yani ikideki attı ama Cecilion. Dur bakayım. Kesmemiz gerekiyor. Güzel. Bizden de bir ikideki. E yine Paquito üst tarafa yapıştı. Ama arkadaşlar böyle olmaz ki. Çoğu. Yani biraz yaşasan mı be kardeş?
Gelişmiş antrenman botları.
Ciddi maçlarda bu kadar ölen çöptür yani. Ciddi maç değil olmasına rağmen ölüyorsan e sen çöp bir hayli çöp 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 çöpsün yani. elli kere çöpsün yani. elli x.
Takımın bir
Birader yapma etme yani. Rakibin zaten hacamat ettik. Tamam mı? Rakip gerçekten beli doğrulmadı. Hala nasıl ölüp de kill veriyorsun? Gerçekten aklım almıyor. Yine yapıştı bu çocuk buraya ya. Oğlum bir sallan bir sallan. Blue'dan buraya gelmek zorunda mıyım ben arkadaşım? Blue'dan gidip T F yapmak istiyorum. Ne yapıyorsunuz lan? Kesemezsiniz ki. Abi oyun başı bu kadar ezdiğimiz takıma dakika sekiz dokuzda falan kule mule bırakmamamız gerekiyordu. İkinci alatı bilerek atmadım bu arada. Minyon vardı önümde. Enerji harcamayayım. Alucard da geldi. Vurduk vuracağımızı zaten. Birazcık evet problemli gidiyor.
En ağır
Çok geriden geliyoruz. Demek ki ben ezilseymişim bayağı sıkıntı yaşayacakmışız. Bunu nasıl keseceğiz bilmiyorum ki, ultisi de açık çünkü. Demek ki ezilme gerçekten ezilseymişim bayağı sıkıntı yaşarmışız. Allah'tan ezebilmişim vallahi oyun başı. Abi hava çok sıcak olunca telefon da ısınıyor ya. İstediğiniz telefonu kullanın. Gerçekten ısınıyor bu arada. Huh, ısındıktan sonra da halat alma atmak yani benim için bayağı bir zor ve şey geliyor. Rahatsız edici geliyor. Doğru düzgün atamıyorum. Gece çekecektim videoyu dediğim gibi. Gece bir iki el attım da ondan sonra bir işim çıktı, kapattım.
Yetiştirmem lazım. O yüzden bu eli nasıl olursa atacağız. Lord var. Araba oldu. Dikkat. Şuna bir iki tane vursam arabayı çarptırsam şöyle kendime doğru. Tamam, arabası bozuldu zaten. Şuna vuralım. Çok güzel. Çok iyi. Mia ama alt tarafı yarıyor. Mia'yı durdurmamız gerekiyor. Oo, yo, yoruldum vallahi, yoruldum. Billahi yoruldum lan. Abi niye benim için? Neredesin lan? Niye benim için bütün eller zahmetli geçiyor gibi hissediyorum ya. Öleceksin koçum, öleceksin. Vallahi çok zahmetli veya böyle şey geliyor, yorucu geliyor eller bana ya. Lord'a dalsak niye dalmıyoruz ki? Anlamadım ki. Neyse üstü itelim. Oğlum ölüyorlar ama işte. Oha be, ne yaptınız oğlum? Oğlum ne yaptınız? Abi niye zorladınız? O kadar ne yaptınız ben anlamadım ki, izlemedim.
Yanlara dikkat.
Geçti araba, tamam dalabilirim şimdi. Çok iyi. Çarpabilirsin, mühim olmaz artık. Oha, Mia da geldi. <laughs> Manyaklar lan. Vallahi bak. Mia düştü ama arkasından Layla düştü. Ben gene söyleyeceğimi söyleyeceğimi Allah'tan ezmişim vallahi rakibi. Yoksa acı çekerdik eminim. Ezmeme rağmen adamlara bitirttiremiyoruz, ittiremiyoruz yani. Kulelerini şey yapamıyoruz. Adamlar hatta rahatlıkla kule açıyorlar.
Bir rüya olsaydı.
Yakala onu, yakala yakala yakala, salma. Tamam şimdi bu enerjimiz yettiği kadar diyecektim de. Işınlan attı. Tanklıyorum, enerjim yok bilerek bir şeye basmıyorum. Şöyle ultiye basacaktım da kaydı. Abi ölmeyin lan. Ne yapayım, ölsün o da. Lord'a dalamasınlar diyecektim de. Bizde adam sayısı fazla yok şu anda yaşayan. Lord'a dalarlarsa yine alırlar. Kagura mı? yedi iki sekiz. İyi lan, helal lan. Şuraları tutalım da. Başımıza bir musibet gelmesin. Minyon büyürse yanarız. Elin haline bakar mısınız? Elin haline bakın ya. Abi vallahi yazık ya. Niye bu kadar ezmişken hala ıkınmam gerek? Rahat oyun geçiremiyorum ben artık arkadaşlar.
Terinia'dan çıkmakta
Bir sıkıntı var. Gerçi Fanny nerf yedi ya, o yüzden rahat oyun geçiremiyorum artık. Kesin lan şunu. Kesemeyiz ki. Abicim minyon büyüyecek. Geliyor o manyak. Çarpacak gibi, vay deli vay. Bir base.
Lord'a mı dalıyorlar? Ne yapıyorlar bilmiyorum da benim buraları tutmam lazım.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
Evet, Lord'a dalıyorlar.
Lord'a sal, rakip Lord'a saldırıyor.
Pençem geliyor. Yetişir miyiz? Yetişemeyeceğiz. Tamam. Alt yine büyüyecek bak minyon. Araba da peşimde benim. Ya kardeşim.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir. Ve ben buna
Savaşma. Savaşma bitti. Savaşma. Çek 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 çek. Gideyim şöyle bir iki vurayım. Beni de görsünler. Belki rakip geri çekilir. Gel lan sesi. Ultisi açık yine ölmeyecek. Abi ben tankım bak. Bana bir şey olmaz. Siz çıkın. Gelmeyin peşimden. Tam o düştü ama Paquito aradan güzel geldi vallahi da. Neyse, bir ölümüz var. Ne yapacağız? Cecilion yine orada. Araba geliyor da. Bir şey olmaz, tankım ya. Lan yetmeyecek mi? Hayır bak şimdi olur ama. Şimdi olur. Orada kesip çıksaydım bir anda olmayacaktı ama şimdi oldu. Paquito da geldi, öldük artık. Blue buff'ım da bittiği için. Of. Minyonu onlar büyütecek muhtemelen. Şu an büyütemezler de. Yani ilk onlar büyütecek gibi duruyorlar. <laughs> Abicim ne ayaksın sen ya? Çoğu valla. Ayakkabıyı satıp antik çıksam iyi olur. Şöyle bir Lord T F'sinden sonra. Çünkü dediğim gibi tank fan oynuyorum. dokuz kere nasıl öldün? Çoğu he? dokuz kere ölecek kadar yani gerçekten de nasıl bir kapasiteye sahipsin? Ciddi soruyorum ya. Vallahi bak laf olsun falan diye söylemiyorum ha. Abi adamları biz delik deşik ederken çoğu sürekli bunlara düşerek kastırdı bunlar geri. Şimdi başımıza bela oldular. Kendime doğru çekiyorum. Mia geliyor. Gelsinler gelsinler bana gelsinler. Araba bana çarpacak muhtemelen. Çarpmadı. Beni mi arıyorsun? Tamam, kendime çarptırabilirim bu arada arabayı.
Sonra hayatlarımızın olacağını hayal edebiliyorum.
Buradan hala görüş vereyim. Çünkü beni kesemeyecekler. Arabanın ultisini almak istiyorum da o yüzden. Gel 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 kardeşim gel. Hoş geldin. Split'ten başka inanın ki çarem yok şu anda.
Keşke bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı. Altında gerideyiz.
Lord yok daha da. Şunu da itelim. Paquito burada. Mia orada. Mia düştü. Cecilion var. Araba oldu. Önünü kesebilecek şeye sahibim. Ne yaptın Tigreal? Öyle bir şeye ne gerek vardı?
İnsanlığın son umuduyuz. Pes edemeyiz.
Çoğu sen o kadar iyi zannediyorsun kendini ki. Yani adamın hareketini yadırgıyorsun. Gerçekten yani. Sen gerçekten aptalsın ya. Ağzımı açacağım artık. Hakikaten aptalsın ya. beş dokuzsun gerçekten de ve ağzın laf yapmaya kendini gerçekten layık mı görüyor? He? Buradan bakalım neler yapabiliriz. Arabanın önünü keseyim. Tamam. Ultisini aldık. Savaşma, savaşma, savaşmayın biraderim, savaşmayın yahu.
Altında. Takım arkadaşın katledildi.
Bak arabalar korna basa basa geliyor şu anda. Belki sesi size gelir bilmiyorum.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bana çok saçma geliyor ya bu korna basarak şey yapma düğünlerde. Öl lan. Heh. O da oradan gidiyor. Tamam. Yani ne? Kornaya niye basıyorsunuz ki? Hakikaten ben anlamıyorum yani. Ne kadar rahatsız edici, saçma bir şey lan. <laughs> Ya ciddi ciddi düşünsenize yani. Niye ne alaka demeyin yani. Hakikaten çok saçma bir şey. Düt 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 arka arkaya gidiyorsun. Kornaya basılı tutuyorsun. Abi bana evlenirken çoğu şey saçma geliyor ya. Düğün saçma geliyor. Arka arkaya kornalar saçma geliyor. Her şey saçma inanın ki ya. Yabancı ülkedeki gibi olacak evlilik. Evleniyorlar bitiyor onlar da arkadaşlar. Böyle şeyler yok. Ha yemek verilebilir mesela o ayrı da. Abicim ne bileyim yani. Bu korna olayı aşırı saçma geliyor bana. Hala sesleri geliyor uzaktan. Neyse konu bu mu oğlum? Buraya nereden geldi? Çünkü sinirlendim de buradan geldi konu. Sinirlenince kızdığım diğer şeyler de ortaya çıkıyor. <laughs> Abicim maçı buraya getirdiniz. Vallahi yazık bu maça ya. Ne oluyor lan size? Hı? İkiye tek lan. Ayıp lan size. Bunların Ayaz'ı var ya arkadaşlar. Can çok çalamıyorum. Şu Ayaz'ın güç can çalma azaltması biraz daha azalsın ya. Vallahi ikinci balta hiçbir işe yaramıyor ki bu şekilde Fanny'de. Baksana hocam. Yani canı fullerdik eskiden. Biraderim. Tamam. Eksilttik onu. Geliyor ama. Güzel. Dodge'ladık. Paquito geliyor. Paquito geliyor. Kagura düştü. Dur. Bekle. Ulan bindi be arabaya. Çok zamanla bindi ha. Enerji harcayamam. Blue buff'ım yok. Nereye kaçtılar? Oradalar. Blue'um yok ama. Bak bak orada base atıyor. Atlayayım mı? Atlarsam keserim bu arada. <laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Göre göz göre göre orada na- neyle güvendin base atıyorsun?
Şu an oyunun yarı kili bende neredeyse. Neredeyse değil, yarı kili bende.
Sadece az gelişmiş antrenman botları.
Bu maçı kazanmamız lazım. Beyler. Yazık olur. Vallahi yazık olur. Boşuna gider yani. Boş boşuna oran ve yıldız gider. İnanın ki yani bu maçın hakkı yenmek. Ve basitçe yenmek. Şu dakikalara getirmek bile saçma oldu ama bu maçın hakkı bu değil.
Gevezelik için vaktim yok. Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Acilen kazanalım. Saçmalamayalım. Lord çıkıyor. Sadece paket öylü. Ee, ayakkabı lazımsa inanın ki zırh satmayacağım. Şöyle yaptım. Şey zırh satmayacağım diyorum. Ha, aynen zırh satmayacağım. Hasar satacağım. Yapma ya. Biz nasıl öldük ya? Oğlum bende antik var. Ayaz var. Yansıma var. Ben nasıl ölürüm ki burada? Saçmalığa gel ya. Yenildik mi gerçekten? Yenildik. Böyle oluyor arkadaşlar işte. Fanny'nin son nerfinden sonra böyle oluyor. Taşıma şeyiniz daha çok azaldı. Maçı kazandırma potansiyeli Fanny'nin biraz daha bayağı daha azaldı yani. Biraz daha falan değil. Yazıklar olsun ya. Ne diyeyim ki yani. Yine de tabii taşıdım ama. Bu arada tank Fanny olduğuna bakmayın arkadaşlar. Gerçekten çok vuruyor normalde. Karşısı sadece çok tankımsıydı. Yani Cecilion falan ulti açtığında ölmüyor zaten. H P veren itemler çıkmış hep. Hasarımı açabilirim hatta. Kaç? yüz yirmi iki K vurmuşum. Bak tank Fanny ile en çok hasar bende, gördünüz mü? yüzde otuz sekiz hasar ne demek biliyor musunuz? Çok fazla hasar demek. Çok. Yarısını da hasarın neredeyse ben vurmuşum demek. Vallahi yazık oldu. Kendinize iyi bakın. Bay bay.